Bun bun, bun bun,
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta Lucky SG oynuyoruz arkadaşlar. Daha da fazla böyle Lucky SG videoları istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın gençler. İki sene zarfta güzel bir like patlaması da gelirse arkadaşlar daha da fazla böyle Lucky SG videoları geliyor diyorum arkadaşlar. O abi çok güzel abi. Bu arada arkadaşlar bu odadaki tüm Türk arkadaşlar buradan da selamlar olsun. Hepiniz adamın dibisiniz yani gençler. Tabi şu arkamdaki goril abi bizi takip etmese cidden çok memnun kalacağım. Fakat tamamdır abi, takip etmedi. Biz de hemen şu setlere gelelim. Bu arada arkadaşlar Par 72 adlı map'teyim, haberiniz de olsun diyorum tekrardan. Bayağıdır da istiyordunuz arkadaşlar Lucky SG'nin gelmesini. Ben de size kırmayıp Lucky SG'yi koydum yani arkadaşlar. Bu arada kalp istiyor, biz de kalbimizi atalım abicim. Aa, atamıyoruz abi, çok fazla spam attığımızdan dolayı uyuz oldum şu anda, bir dakika. Her neyse şunları bir kazanalım bakalım. Sonradan kalp atmayı deneriz abi. Abi Blaze çıktı, böyle şanssızlık olamaz ya cidden. Aa, al sana Blaze, şimdi seni bir keselim abi. Şerefsiz Blaze. Tamam şu abi, what the fuck. What the fuck yani şu anda. Cidden demin tepemde adam belirdi. Cidden enteresan açıkçası. Gaza geldim şu anda, bir dakika. Şimdi bunları da kazan bakalım. Abi baş çıktı. Ha, et çıktı abi. Gökten et yağıyor abi, işte bu. Cidden işte bu. Hızlıca şöyle doğru yukarı doğru çıkalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bir dakika dur. Abi bir dakika, chest'ten niye baş çıktı lan sahi? Uyuz oldum şu anda, bir dakika. Her neyse sıkıntı değil. Bu arada arkadaşlar 100.000 aboneye özel şeyim geldi, plaketim geldi. Hepiniz adamın dibisiniz yani gençler. Ona da özel ayrı bir video çekeceğim. Cidden hepiniz adamın dibisiniz. Çok duygulandım hani ilk geldiğinde böyle şaşırdım abi. Bir baktım yazıyor 100.000 aboneye tebrikler mesajı falan böyle hani YouTube'un CEO'sundan falan şeyler gelmiş abi. Cidden çok şaşırdım arkadaşlar. Hepiniz adamın dibisiniz. Beni bugüne kadar destekleriniz falan olsun. Cidden hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız yani arkadaşlar. İyi ki sizleri tanımışım. İyi ki sizler beni tanımışsınız yani arkadaşlar. Çok güzel bir aile olduk yani. Umarım da bu aileyi de böyle büyütürüz arkadaşlar. Cidden hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız abi. Abi böyle de troll de yapılmaz ki ya. Abi şuradan bir kurtulursak cidden çok iyi olur. Abi dur şu eti de yiyelim bir bakalım dönerek. Tamamdır abi, zehirlenmiyorsunuz bildiğiniz üzere arkadaşlar. Çiğ tavuğu yediğinizde dönünce zehirlenmiyorsunuz yani. Hadi abi hadi, uyuz oldum. Tamam, oh gaza geldim. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım bakalım. Şöyle ilerle bakalım abi. Bu arada az kişi var abi. Çünkü serverda da genelde az kişi var abi. İyi köpeğimiz var abi. Kalk bakalım dostum. Sen de benimle gel. Şöyle bir ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Anıl abi kalp koyar mısın? Dur abicim. Hemen sana şimdi kalp koyacağım. Bir dakika abi dur. Çok güzel abi. Şunu şöyle yapalım. Dur atabiliyor muyuz? Bir dakika. Şöyle. Bu arada şeye basınca da ekran görüntüsü alıyor. Ayrı bir uyuz oldum. Tamamdır. Kalbimizi de attık abi. Reis de kalp istedi. Biz de kalbimizi attık. Kendisi de adamın dibidir yani.
Şu botu da giyelim, tamamdır abi. Biraz yemek lazım. Gerçekten yemek şart bize arkadaşlar. Dur bakalım yemek bulabileceğiz mi, çok merak ediyorum. Şunları bir at bakalım abi. Bunlar bizim işimize yaramaz. Şimdi bir halı sahaya doğru gidelim. Halı saha demişim. <laughs> Şöyle sahaya doğru gidelim bakalım. İşte bu abi, bir dakika. Dediğim gibi daha da fazla böyle Lucky SG videoda istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı da unutmayın gençler. Dediğim gibi iki sene güzel like patlaması gelirse cidden çok ama çok hoşuma gider arkadaşlar. Şunları da bir kaz bakalım. Abi niye böyle şeyler çıkıyor? Velet zombiler çıkıyor cidden. Hadi köpek. Kurt al bakalım kurt. İşte bu be. Ulan helal olsun be kurt. Kurt ölüyorum bu arada, biliyor musun değil mi? Ölüyorum yani. Ölüyorum abi. Oha bir dakika, şu pantolonu at abi. Şu çiğ yemekleri de at bakalım. Abi leş şeyler beni öldürüyordu ya. Cidden böyle bir saçmalık var mı? Oo güzel et geldi abi. Tam da istediğim şeydi ya. Cidden tam da istediğim şeydi abi yemek. Biz şimdi nereye doğru gidelim hiçbir fikrim yok ama şöyle bir ilerleyelim bakalım. Abicim ilerle ilerle ilerle. Şu çiğ eti de at abi. Leş gibi çiğ et niye yiyelim ki yani? Gerçekten çok saçma. Evet şunları bir kazan bakalım. Şimdi çıktı altın kılıç abi. Şunları at bakalım. Hiçbir işimize yaramaz abi. Cidden hiçbir işimize yaramaz. Şurada da bir blok gördüm abi. Şunu da bir kazanalım. Burada 5 kişi kalmış arkadaşlar, haberiniz olsun diyorum. Şöyle bir abi bir diamond falan bir şey ver bana ya. Cidden baydı artık. Bence diamond item vermenin vakti geldi diye düşünüyorum. Fakat inadına vermiyor abi. Niye inadına vermiyor onu da anlamış da değilim açıkçası. Bir dakika abi, hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Abi adam geldi, adam geldi abi. Şöyle of çok güzel abi, bir dakika. Aa ulan adamsın abicim, adamsın adamsın. <laughs> Abi kurtlarım da ona dalıyor abi. <laughs> Cidden uyuz oldum şu anda, bir dakika. Bir dakika hızlıca şunları da alalım. Demir balta çıktı abi. Abi işte sen adamsın kardeşim. Abi köpeğim sana dalıyor bu arada. <laughs> Abi uyuz oldum. Bir dakika cidden <laughs> abi köpeklerim tarafından taciz uğruyor arkadaş. Uyuz oldum. Bir dakika dur şunu gelelim. Jele daha iyi gibime geldi. Dur şunları oturtturalım bakayım abi. Sakin olun reis. Dur tamam dur şunu da bir oturtturalım bakalım. Tamam otur orada. Gel bakayım sen dostum. Sana da şunları atalım o zaman. Sen de bunları giy bakalım. Kendisi de adamın dibidir yani arkadaşlar. Hızlıca şöyle ilerleyelim bakalım. Şu baltayı da şöyle at abi, uyuz oldum. Leş gibi baltı da arkamızda yani. Arkamızda demişim. Leş gibi envanteri kaplıyordu abi. Gerçekten bu arkadaşımıza da buradan da selam olsun. Onun sayesinde Diamond Chest Plate'imiz oldu abi. Cidden çok güzel. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Normalde takım olmuyorum fakat yani <laughs> nedense olasım geldi onunla da. Cidden çok hoş oldu. Bu arada Steam'den yazana da ayrı bir uyuz oldum. Bir dakika. Ben Steam'i kapatmayı mı unuttum ya? Normalde unutmamam gerekiyor fakat unutmuşum abi. Cidden kusura bakmayın arkadaşlar. O yazana da uyuz, artı bir uyuz oldum yani. Şimdi bir dakika. Şunları da şöyle bir TNT'de alalım abi. Şunu da şöyle aldık mı? Şunları da şöyle birleşti. Tamamdır abi. Envanterimiz cidden çok iyi. Bir dakika abi. Şimdi bakalım adamlar nerede? Hiçbir fikrim yok ve adam orada, bir dakika. Orada what the fuck abi. Demin orada gördüm adamı ama nedense şu anda yok abi. Neyse.
Neyse. Şimdi bunları bir kazalım bakalım. Abi yay çıktı, şu yayı da Reis'e atalım bakalım. Reis de Katniss Show yapar. Belki de bizi de gaza getirir. Değil mi Reis? Şimdi bakalım, şöyle bakayım. Adam da bizim arkamızdan geliyor. Sağ ol abi diyor. Önemli değil kardeşim, her zaman. Şimdi bir dakika. Şimdi kartal gözlerimizi açalım ve bakalım abicim. Bir dakika dur, şuralara bakıyorum fakat adam falan yok abi. Neyse atlayalım bakalım şöyle. Hızlıca ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Hadi abi, o adam çıktı. O Golden Apple çıktı. En sevdiğim şey çıktı. Cidden en sevdiğim şey çıktı. Golden Apple çıkması cidden beni mutlu ediyor yani gençler. Bir dakika bakalım. Şimdi adam nerede ya? Ona uyuz oldum, bir dakika. Cidden adamın çıkması benim için çok önemli. Bir dakika şunu şöyle bir kazalım bakalım. Abi işte Knockback 2 çıktı. Şu çok güzel arkadaşlar. Şunu bir vurduğumuzda bakayım, bir deneyelim bakalım. Şöyle. <laughs> Abi işte bu. Tamam. <laughs> İşte bu çok güzel. Bu arada böyle hani bu server'ın bug'larından biri de arkadaşlar. Böyle spectator'lar falan böyle ışınlanıyor, bir şey yapıyor. Böyle garip garip elametli elametli şeyler yapıyor yani. Gel dostum sen de benimle beraber bir ortaya doğru bir gidelim bakalım. Tamamdır abi ya. Biz de beraber 3 kişi kalıyor. Tamamdır abi. Şu 3 kişiyi de kesersek sen şu Reis'e de teke tek yaparız. Cidden çok hoş olur. Ve bu arada ortada kimse yok abi. İşte bu. Sömürelim abi. Şuraya ortaya sömürelim abi. Ortaya sömürelim bakalım neler çıkacak, çok merak ediyorum. Demir ayakkabı çıktı, işte bu. Şunların hepsini bir kazalım abi. Çok güzel. Bakın hiçbir şey neler çıktı cidden çok merak ediyorum. Evet abi şimdi bakıyorum abi, işte bu. İşte bu abi. Bir dakika, artı 5 vuruyor. Bu arada olta da çıktı. Süper abicim. Gerçekten çok güzel. Bunu da Reis'e atarız. Bizim Reis'e atarız. Fakat bakalım adam akıllı kılıcımız yok ya. Dur bakayım Reis nerede bizim Reis? Reis gel bakayım dur. Pantolonu çaldık yanlışlıkla, bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey deniyorum. Evet, demir pantolon daha iyi. Şunları bir Reis'e doğru atalım bakalım. Belki işine yarayabilir yani. Atalım, belki de gaza gelir abi. Şimdi biz bakalım nereye doğru gidelim abi. Bu arada neredeyse full diamond set olduk abi. Cidden full neredeyse diamond set olduk. Fakat kılıcımız berbat abi. Cidden kılıcımız berbat abi. Abi cadı geldi. Cadı geldi abi, cadıdan kaç. Cidden cadı öyle bir şeyler atıyor ki bizi gaza getiriyor yani. İki golden apple var abi. Dur, demirin var mı? Bir dakika, demirin var mı diyelim. Ya da bir dakika, sanırım demiri yok abi. <laughs> Reis sağ olsun golden apple da attı. Cidden adamın dibi kendisi arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Abi. Şimdi ne yapacağımızı düşünüyorum şu anda gençler. Var abi. Atar mısın? Yazamadım, uyuz oldum. Dur. <laughs> Eyvallah, bayağı attı. Cidden kendisi adamın dibi. Bir dakika, bize stick var mı abi? Dur. Stick var mı?
Neredeyse bütün soyacağız adamı neredeyse gençler, bir dakika bakalım. Bir dakika, taş stick, ha tamamdır, sağ olsun. Bize şey stick de attı abi. Cidden kendisi adamın dibi abi. Şuradan da bir demir kılıcımızı alalım. Abi bu çok işimize yarayacak bizim. Şunu şöyle bir yer değiştir bakalım. Şunları şöyle bir yer değiştir. Tamamdır abi. Etrafımıza biraz bakınalım abi. Dur biraz tıklayayım da bir gaza geleyim abi. Cidden gaza gelmek istiyorum. Tamamdır abicim. Biraz elimi alıştırmak istiyorum gençler. Çünkü elimi alıştırmadan olmuyor. Abi demiri ver, elması al diyor. Dur bakayım. Vereyim abi. Şöyle bir o reis. Ha dur tamam abi dur. Sana direkt böyle vereyim. Tamamdır abi. Demir kılıcı da attım. Sağ olasın, teşekkür ederim. Şöyle bir kalbimizi de hak ettin abicim sen. <laughs> Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Cidden kendisi bizi bayağı bir geliştirdi sağ olsun arkadaşlar. Böyle diamond chestplate falan verdi. Demir kılıç falan verdi. Demir bayağı bir şey verdi yani. Cidden adamın dibi kendisi. Köpeğimiz de oldu abi. Bu arada bu adamlar nerede ya? Adamları bulmak da bir ayrı bir şey açıkçası ya gençler. İki kişi kaldı fakat o iki kişi kim bilir nerede yani. Cidden kim bilir nerede. Dur bakalım. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Dur bakayım. Şöyle ilerliyoruz fakat adamlardan eser yok gençler ya. Nereye böyle arkadaşlar, böyle dünyanın sonuna falan gidiyorlar böyle, anlayamıyorum yani. Abi foto çekebilir miyiz? Neredesin ki? Çekilelim abicim de. Neredesin abi? Ha. Arkandayım. Dur arkandayım dedim. Dur bakayım görecek mi bizi? <laughs> Hala göremedi abi. <laughs> Cidden uyuz oldum. Bir dakika gel bakalım beni reis. Bakayım gel be. Bu bizim adam mı lan? What the fuck, bir dakika, bu başkası başkası abi, hayır hayır, reis'e dalıyorlar. Reis'e dalıyor ve kestik işte bu. <laughs> Abi çok fena fena clean up attım ya. Cidden fena clean up attım. Abi ananı satayım. Oradaki itemler ne? Şunları bir atalım abi. Hızlıca şunları atmak istiyorum. Bir dakika. Şunu bir giyerim abi. Dur bunu giyerim. Şunu abi, potion falan da geldi abi. Şunları bir at bakalım. Bu arada bizim reis bu muydu? Evet buydu aynen. Demin hayatını kurtardım reisin. Cidden hayatını kurtardım. Bakın ne attı bana, çok merak ettim şu anda, bir dakika. Ops, demir pantolon. Abi kendisi cidden adamın dibi ya. Cidden helal olsun kardeşim sana. Senin gibi insana normalde şey çıkıyor abi. Abi enişli diyor. Tamam aldım zaten dostum. Şuraya da atalım, belki işine yarayan falan da varsa alırsın abicim sen. Potion'ları falan şunları da atalım bakalım. Tamamdır abi ya. Cidden oyunu kazandık neredeyse. Şimdi bakalım rakibimiz nerede bizim? Şimdi biz deathmatch'e falan hazırlandık. Şu böyle bir potion bir içelim bakalım, potion'u bakalım. Şöyle bir potion'u içelim bakayım. Bize ne verdi? Zıplama desteği verdi abi. Şimdi tavşan gibi zıplayacağız mübarek. Abi adamın durumu da kötü, bir dakika. Adamın durumu da kötü. Şöyle bir vuralım. Hadi abi. Hadi sen zaten o senindir dostum. Senindir o. Ve Katniss'ı işte bu abicim. Katniss'ı da attık abi. Katniss'ı da attık. Şimdi hazırsan dostum senle de bir kapışalım bakalım. Şöyle yemeğimizi de yiyelim. Dur abi dur, uyuz oldum. Golden bir dakika. VS atalım.
Dur ben bir Golden Apple yemek istiyorum. Reis bize sıkıntı çıkarabilir çünkü. Dalayım mı? Dalaga. Tamam dalaga dedik. Tamam abi uyuz oldum, bir dakika dur, Golden Apple yiyelim. <laughs> Abi cidden uyuz oldum, dur dur. Çarpıldık demin abi, bir dakika bakalım. Şöyle bir vuralım, vuramadık abi. Dur sen adamsın, sen de adamsın dostum. Adamın dibisin yani. Şöyle bir vuralım. Hoppa çok güzel vurduk. Abi adam bizim reis. Aha kazandık lan abi ya. Reis bir dakika öldü mü lan? Ya da hook falan çekti sanırsam. Neyse arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Kendisine de buradan da selamlarımı sunuyorum. Daha da fazla böyle Lucky SG videoda istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın gençler. 2 saniye zarfta güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar beni hem desteklemiş hem de mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere ve bye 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 singos toparingos.